İyi akşamlar dostlar. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç on ikiyi on geçe kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş endeks şirketlerine değişiklik diye bir haber geldi arkadaşlar. Aslında e, hemen şöyle bir anlatalım, hızlı üzerinden geçelim. Bakın arkadaşlar, e, burada zaten tabloyu isterseniz videoyu durdurarak bakabilirsiniz. İsterseniz e, kap haberinden bakabilirsiniz. Burada işte kapsama dahil edildiği endeks Yıldız Pazar'dan arkadaşlar dahil edilmiş ana pazardan, aslında Adel için kısmen iyi. Neden? Şimdi ana pazarda arkadaşlar büyük yatırımcılar eskiden para yatırmadan hisse alıp satabiliyorlardı. Yıldız Pazar'da pardon. Ana pazarda böyle bir durum söz konusu değil. Burada tabii ki yönetim kurulu izni lazımdı. Yani şu anda Yıldız Pazar'a geçmek şirketler için avantaj. Yani baktığımız zaman da daha fazla işlem hacmi ortaya çıkaracaktır diye düşünüyorum ben. Tabii ki hani illa yüzde yüz diye gerçekleşecek bir durum değil. Mesela baktığımız zaman şu X bana ana pazar demek arkadaşlar. X yıldız da yıldız pazar demek. Yıldız pazara girenler fiili dolaşımdaki arkadaşlar paraları yıldız fiili dolaşımdaki hisselerin değerleri arkadaşlar üç yüz milyon liranın üzerinde olanlar. Onu söyleyelim. Ee, X e, ana pazarda olanlar da üç yüz milyonla yetmiş beş milyon lira arasında e, fiili dolaşımdaki hisselerin e, piyasa değerleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar aklınıza bulunsun. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar hani şirketler böyle yavaş yavaş kaydırım, kendinize bakarsınız. Hangi şirket hangi pazara girdi. Dediğim gibi bakın daha önce Despek Bilgisayar mesela hiçbir şekilde endekse dahil değildi bu iki endeksten baktığımız zaman. Ne bana yani ne ana pazara ne yıldıza, mesela yıldız Despek Bilgisayar arkadaşlar biraz ne diyelim çağ atlamış <laughs> diyorlar ya, seviye atlamış gibi gözüküyor. Ya baktığımız hisseler burada işte arkadaşlar. Yavaş yavaş videoyu kaydırarak da en azından siz de görebilirsiniz. Hisselerin nereden çıkarıldığı veya nereye girdiğini buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Hayırlı olsun arkadaşlar inşallah. Özellikle Yıldız Pazar'a geçenlere tabii ki işlem hacmiyle beraber derinlik de artar. Bir hisseyi elden çıkarmak daha kolay olur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.